Avrupa'da ilk gezilesi şehirler dediğimiz zaman birçoğumuzun aklına tabii ki Londra şehri geliyor. Londra şehri gerek müzeleri, gerek parkları, gerek tarihi binaları, gerek köprüleri, gerekse Thames Nehri kıyısındaki yaşantısıyla bize Avrupa'nın diğer şehirlerinden çok daha fazla imkan sunmakta. Londra'da gezilecek yerlerin başında tabii ki müzeler geliyor. Bu müzeler arasında bizim ilk aklımıza gelen British Museum ve National Gallery. Ama onun haricinde Londra'da gezilesi yüzün üzerinde müze bulunmakta. Parkları içerisinde tabii ki Hyde Park en büyük ve en meşhur olan parkı. St. James Parkı, yine hemen onun yanında yer alan Kraliçenin Sarayı, Kraliyet Sarayı, günümüzde Kraliçenin resmi ikametgahı olarak kullanılan saray. Westminster Sarayı, Kensington Sarayı aklımıza ilk gelen saraylar içerisinde. Parlamento binası ve Big Ben Kulesi Londra'nın en önemli mekanlarının içinde. Yine aynı şekilde çok güzel meydanları bulunuyor Londra'nın. Bu meydanlar arasında en meşhur alanı geceliğin kabareleriyle aydınlanan, kabare ışıklarıyla aydınlanan Piccadilly Meydanı. Piccadilly Meydanı Londra'nın gece hayatının çok önemli bir meydanı. Gerek diskoları, gerek kabareleri, günümüzde belki Türkiye'den de izler Türk kahvesini de içebileceğimiz Türk kahve zincirleriyle çok çok keyifli bir mekan. Aynı şekilde Trafalgar Meydanı, Amiral Nelson'un Fransızları yendikten sonra heykelini dikmiş oldukları meşhur Trafalgar Meydanı, İngilizlerin zaferlerini kutladıkları meydan olarak biliniyor. Burası da görülesi meydanları arasında. Londra'nın biraz dışına çıkayım derseniz, o zaman Greenwich, dünya saatlerinin ayarlandığı Greenwich Meridyeni burada yer almakta. Greenwich'e göre dünyanın bütün saatleri ayarlanmakta. Buraya karayoluyla ulaşıp Thames Nehri'nden bir tekne gezisiyle geriye dönmek mümkün. Greenwich Rasathanesi bir güzel parkın içerisinde yer alıyor. Üstüne çıktığınız zaman gerek tarihi o rasathane binalarını görebiliyorsunuz, gerek de o sıfır meridyenini özel bir teleskopla inceleme şansınız oluyor.
Londra'da tüm dünya mutfağından yiyecekler bulmak mümkün. Özellikle İngiliz yemeklerine meraklıysanız İngiliz mutfağına, İngilizlerin olmazsa olmazı fish and chipsleri tabii var. Ekmekli pudingleri, bread pudding dedikleri ekmekli pudingleri var. Bunlar İngiliz mutfağının yemekleri. Ama Londra'da İngiliz mutfağıyla sınırlı kalmıyor insan hiçbir zaman. İtalya'da bulamayacağımız kadar kaliteli İtalyan restoranları veyahut Arjantin'de bulamayacağımız kadar kaliteli Arjantin restoranları. Yani sonuçta dünyanın her bölgesinin restoranlarını Londra'da bulmamız mümkün. Londra kaliteli alışverişin merkezi. Londra'da alışveriş edeceğim diyorsanız hiç sıkıntıya girmezsiniz. Özellikle Harrods, İngilizlerin en büyük departman store'u, Kensington bölgesinde yer alıyor Londra'da. Yine aynı şekilde Oxford Caddesi, uzun bir cadde. Üzerinde sağlı sollu gerek büyük departman store'lar gerek de kendine has güzel butiklerin yer aldığı bir cadde alışveriş imkanı açısından. Londra'da kalacak yer çok fazla. Şehir merkezinde olması koşuluyla çok fazla sayıda otel mevcut. Piccadilly'ye yakın çok fazla kullandığımız oteller var. Bunlar bizim standartlarımıza uygun olan oteller. Yine Hyde Park ve çevresinde çok güzel oteller bulunmakta. Bunlar da bizim genel olarak tercih ettiğimiz oteller zinciri.